Kripto Market kanalına hoş geldiniz. Yeni bir haberler serisi videomuzda birlikteyiz. Bu videoda tabii ki de çok değerli bulduğum bazı haberleri sizlere aktarmak istiyorum. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle BeInCrypto ile başlamak istiyorum. Analiz şirketi açıkladı. Bazı kripto paraların değeri hak ettiğinden düşük. Hemen gelelim. Kim bu analiz yapan firmamız? Token Insight firmasına göre kripto para değerleri yanlış ölçülebiliyor ya da yanlış fiyatlandırılmış olabilir bu zamana kadar. Peki firmanın yapmış olduğu araştırmada hangi borsaların paraları daha yüksek seviyede olmalı, hangi borsanın parası daha düşük seviyede olmalı, bunu değerlendireceğiz. Şimdi Binance'ın sahibi olduğu Binance Coin BNB piyasa değerinin çok altında işlem görüyor. Token Insight diyor ki BNB'nin 17.34 dolar olan değeri bu modele göre 21,28 dolar değerinde olması gerekiyor. Token Insight bunu söylüyor sevgili dostlar. Zira Binance geçtiğimiz günlerde Çin pazarına açılmak için yeni bir anlaşma duyurmuştu. Özellikle haberimizde 8 Haziran 2020, yani şu anda içinde bulunduğumuz gün gelmiş. Bunu da belirtmek istiyorum. Piyasadaki kripto paraların makul fiyatını ya da fair value diyebiliriz buna, olması gereken fiyatlarını hesaplayan modele göre dünyaca ünlü bir diğer borsa olan Huobi'nin sahip olduğu Huobi Token'da değerinin altında işlem görüyor. Model token'ın şu anda 4.43 dolar olan token'ın aslında 6.28 dolar olması gerektiğini belirtiyor. Bu iddiasını temellendiren veri ise Huobi'nin Çin Merkez Bankası ve hükümet ile olan yakın işbirlikleri sevgili dostlar. Burada da Token Insight geçtiğimiz dönemde bir araştırma yapmış, bir inceleme yapmış ve demiş ki OKEx'in token'ının daha yüksek seviyede olması lazım, OKB'nin. Ve bu da gerçekleşmiş sevgili dostlar. 5,39 ile 5,95 dolar değerinde işlem görmesi gerektiğini açıklamış. Bunun hemen akabininde bir hafta geçiyor ve OKEx'e ait kripto para OKB değer kazanarak 5,49 seviyesine kadar çıkıyor. Bu da aslında Token Insight'ın başarılı bir modelinin olduğunu, tabii ki de her söylediğinin doğru olacağı anlamına gelmez fakat başarılı bir inceleme stilinin olduğunu da ortaya koyabilir tabii ki de. Sizlere bahsettiğim gibi derinden yüksek işlem görenler de var. Bu kısımda da Token Insight diyor ki Bitfinex'in Yunus Sedleo token'ı piyasada şu anda 1.24 dolar iken bunun asıl olması gereken değer 0.79 dolar Bitfinex'in token'ı sevgili dostlar. Burada da bazı şüpheler tabii ki Bitfinex ile ilgili bunun bazı sebeplerinden olabilir diyeyim. Hemen çok değer verdiğim bir habere geçmek istiyorum. Glassnode'a göre sevgili dostlar, minerlar şu anda hodl pozisyonuna geçmiş olabilir mi acaba diye bir soru işareti koyuyorum ben. Haberde miners hodling zaten diyor ama ben bir soru işareti koyayım.
Özellikle sevgili dostlar, gelecek olursa grafiğimize. Burada gördüğünüz gibi minerların borsaya Bitcoin transfer hacmini gösteriyor. Şu turuncu bölgemiz gördüğünüz gibi. Ağustos 2019'da en son 150 seviyesine gelmiş. Şu anda bu seviyenin de aşağısında, yani 125'leri bulmuş. Özellikle Bitcoin halvinginden sonra dikkatinizi çekmek istiyorum. Bitcoin halvinginden sonra fiyat 8500 dolarlardan 9700'lere gelmiş ve minerlar, madenciler paralarını gördüğünüz gibi borsalardan ziyade acaba soğuk cüzdanlara mı atıyor? Satmıyorlar da diyebiliriz buna. Yani borsalara atıp satmıyorlarsa bunu tabii ki hodulluyorlar mantalitesi doğru. Bu noktada bunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda sevgili dostlar, madencilerin toplam geliri de Bitcoin cinsinden gördüğünüz gibi halving sonrasında azalıyor. Geliri bu noktada azalıyor. Aynı zamanda da satış baskısının burada azaldığını konuşabiliriz. Ve bunları da hodl etmeleri acaba ileride farklı fiyatlardan mı satacaklar? Bunu bir düşünmek gerek. Son olarak bu grafikte de sevgili dostlar, burada miner şirketlerini görüyoruz büyük ihtimalle, evet. Miner şirketlerinin farklı renklerde halving'den sonra borsalarda stackleri, yani tuttuğu paraları görebiliriz sevgili dostlar. Bitcoin'leri görebiliriz. Madenci şirketlerinin bir azalma olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Mayıs'ın başında zaten iki kere pik yapmış burada. Mart'ın sonunda da var. Sonra inanılmaz bir düşüş var. Bitcoin'in fiyatı da bu noktada artması aslında tabii ki de bu teoriyi güçlendiriyor dedikten sonra tekrar bir Glassnode grafiğiyle devam etmek istiyorum. Burada gördüğümüz gibi Bitcoin aktif adresleri, yani aktif adres nedir? Burada hemen okuyalım. Network'te sevgili dostlarım, yollayan ya da kabul eden olarak gerçekleştirilen başarılı transaction'lar, işlemler sayılıyor. Yani başarısız işlemlere saymamışlar. Burada 20 bin dolara giderken biz 2017'nin sonunda 1 milyon 200 bin aktif adres var iken fiyatlarımız evet 7 bin dolara inmiş ve en dip seviyesini yapmış. Burada bir higher low serisi başlamış enteresan bir şekilde. Yani 3200'e indik biz şurada. Aktif adresler 626 bin.
Onun akabininde bir 3700 maceramız oldu. O zaman da higher low'lar devam etmiş. Burada enteresan bir grafik olduğunu düşünüyorum. Yani bir şekilde burada bir sonraki döngüye de işaret olabilir. 2011'de aktif adresler neredeymiş? Şu anda sevgili dostlar nerede? Gerçekten burada da network'ün güçlendiğini konuşmamız gerekir diye düşünüyorum. Bir sonraki önemli haberimiz burada, evet. Arcane Research'e gelmeden önce hemen ne anlatacağım onu söyleyeyim. Sevgili dostlar, Arcane Research'ün bir haberine göre, şurada Unfolded'dan okuyorum ama Arcane Research'ün araştırması sonuçta 120 bin Ethereum cüzdanı var. 32 Ethereum'dan fazla, 32 Ether'dan fazla tutan 120 bin Ethereum cüzdanı var sevgili dostlar. Şimdi bunlar staking için bekliyor mu acaba? Soru işareti. Çünkü Ethereum 2.0 gelirse 32 Ether durumunu biliyorsunuz. Bu sayının da geçtiğimiz yıl oranla %13 arttığını söyleyebiliriz. 2017'de 40 binler civarındayken şu anda 3 katına çıkmış. Şunu söyleyebilirim çok net bir şekilde Ether'in tutulduğunu görüyoruz. Yani 2018'den günümüze sürekli Ether cüzdanlarının arttığını görüyoruz. 32 Ether tutan. Bu dönemlerde bile işte Ethereum ölecek mi vesaireler vardı. Fakat hiçbir şekilde geri adım atılmamış. Burada da hemen Anthony Sassano'nun şu haberine de bakmak istiyorum. 100 milyon eşsiz Ethereum adresi şu anda var. 2017'den beri inanılmaz bir artış. Gerçekten çok enteresan bir durum. Daily increase, günlük artış da burada gözüküyor. Sevgili dostlar, Ether'de de gerçekten bir pozitif durum olduğunu söyleyebiliriz. Bu habere geleceğim. Hemen şuna da Skew'un haberine de bakmak istiyorum. ETH BTC olarak kısa bir şekilde bu grafiği söyleyebiliriz. Ethereum fiyatı Bitcoin fiyatına oranla. Şimdi burada geçtiğimiz boğanın 2017 Temmuz'unda sevgili dostlar Bitcoin dominasyonu %37'lere kadar düşerken Ethereum dominasyonu %31'lere kadar yükselmişti. Büyük ihtimalle bu pik noktası orası ve şu anda da bizim buraya bir diagonal düşüş trendi çizdiğimiz bölge bu kadar büyük bir resmi çok küçük bir seviye kapsıyor. Yani buralar gerçekten kırılırsa gideceğimiz güzel yollar olabilir. Ether'le ilgili de insanların, yani bu daha deminki haberlerde gördük, cüzdan kısımlarına bakacak olursak tekrar en azından tekrar bir Bitcoin'e yaklaşma durumu olabilir mi diye düşünmüyor değilim. Yani şöyle bir durum da olabilir. Bitcoin dominasyonu ilerleyen dönemlerde insanların çoğunu düşündüğüne göre düşecek olabilir. Ve buna bakarak da şunu söyleyebiliriz. Ethereum'la arasındaki dengelemede oturabilir diye düşünüyorum ben de.
Şimdi Arcane Research'ün burada bir haftalık raporunda Blockchain Activity. Burada sevgili dostlar enteresan bir durum var. Burada haberimizi zaten okudum. Geçtiğimiz yıl oranla 32 Ether tutanlar daha fazla. Acaba diyor Ethereum 2.0 hazırlık ve staking'e hazırlık mı? Soru işareti. Blockchain Activity'nin bir diğer haberinde şunu söyleyelim sevgili dostlar. USDT transferi, borsalara yapılan USDT transferi artıyor sevgili dostlar. Şu anda değer olarak Ethereum Network'ünde yapılan USDT transferleri Ethereum'un kendisinden, Ether'den daha fazla. Yani ERC20 USDT ile yapılan transferler borsaya Ether'in kendi aktarımından daha fazla. Bunun dikkatini çekmek istiyorum. Ethereum Network'ün kullanılarak, yani ERC20 USDT olarak bunu söyleyebilirim kolay bir şekilde. Tabii ki değer olarak sevgili dostlar. Yoksa birim olarak USDT'den daha fazla transfer yapılabilen herhalde çok fazla para olmaz diye düşünüyorum. 9 milyar şu an arıza olması gerekiyor büyük ihtimalle ya da ben yanlış biliyorum. Önemli değil, bakarız. Son bir haberimiz. Cube'e göre ara ara buralara giriyorum sevgili dostlar. Bunu ilk defa paylaşıyor olabilirim. Cube'un bu market datasına, exchange'lere bakıyorum. Analitik trading kısmına bakıyorum. Burada enteresan bir şekilde BitMEX'in 4. sırada olduğunu görüyorum. Tabii ki de ilk değil, son da değil büyük ihtimalle. Fakat BitMEX'in son zamanlarda eleştirildiğini görüyoruz. Son 24 saate göre olduğunu da söyleyeyim. Vadeliler hacminin burada billion dollar diyor. Birinci sırada OKX, Huobi, Binance diye gidiyor. BitMEX 4. sırada. FTX'in de ben ilerleyen dönemde bir şekilde yükseleceğini düşünüyorum. Deribit, Bybit bunları tanıyoruz. Bitflyer'ı hiç duymamıştım açıkçası. Belki de kendi cahilliğim olabilir. Bakalım başka bir şey bulacak mıyım? Evet. Burada bankla ilgili bir haber. Dedikten sonra sevgili dostlar güzel bir hızlı bir analiz turu oldu. Tabii ki de temel analiz oldu. Haberleri inceledik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız YouTube'da bu videonun altına olumlu yorumlarınızı bekliyorum ya da eleştirileriniz olursa Twitter'da da duyuracağım zaten. Orada da istekleriniz olursa, kendi bilgileriniz olursa, grafikleriniz olursa bana aktarırsınız. Ben de onları paylaşmaktan zevk duyarım diyeyim. Bu videoyu da böyle sonlandıralım sevgili dostlar. Herkese mutlu bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.